Sen de şimdi bana müdahale etme, bunu anlatayım.
Eğlenceli.
Çok zor bir oyun çünkü bu. Zor değil de e, dikkat vermeniz gereken bir oyun.
Takar mısın?
Şimdi arkadaşlar e, taşlarım ve rakibin taşları. Altı taşı kenara atan oyunu kazanıyor. Rakibinin altı taşını kenara atan oyunu kazanıyor. Peki oyun nasıl oynanıyor? Benim bu taşlarımla buraya, buradaysam buraya, buradaysam buraya, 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 buraya gidebilirim bu taşlarımla.
Her gün oynayabiliriz.
İkili gidebilirim. İkili böyle gidebilirim. İkili böyle gidebilirim. Üçlü gidebilirim. Üçlü böyle gidebilirim.
Tek birim değil mi hocam?
Tek birim gidebilirim. Böyle de gidebilirim. Dörtlü ise dörtlü de gidebilirim. Hatta beşli de gidebilirim. Ama
Peki hep onlu gidebiliyor muyuz?
hayır, gidemeyiz. Şimdi anlatacağım. Sen bana müsaade, sen bana müsaade et.
En fazla
Dilek hocam, çocuğunuzla ilgilenir misiniz? Dilek hocam. Annem bak, annem sana bir şey verecek.
izleyeceğim.
Evet. Olmuyor artık, kalmıyor.
Beşli demiştiniz hocam.
Evet. Şimdi beşli de olabilir ama şimdi gelelim oyunun diğer kısmına. Şimdi, peki nasıl oynanacak bu oyun? Ben şimdi böyleyim. Buraya geldim. Rakip beni itemiyor. Rakibi itmeniz için taşınızın eşit olması lazım. Ama bu eşitlik sadece en fazla üçe kadar. Rakip dört ise beni yine itemez. Niye? Çünkü benim kriterim kaç? üç taş. Boşken ilerleyebilirim dört ama iterken üç taşla ilerliyorum. Ben bunu itemem, bu da beni itemez. Burada kaldım. iki olsaydım eğer hop itebilirdi. Sıra bana geldi. Buraya kaçtım. Rakip yine beni itti. Şimdi ben başka bir hamle yaptım. O buraya geldi ve benim bir taşımı attı şu an dışarı.
Bir şey sorabilir miyim? Biraz önce o dörtgen sizi üçgen itemiyordu.
Evet.
Ama şimdi
üçe iki
Üçgen iki.
kenara...
olabiliyor.
Ha tamam.
üçe bir de olur. ikiye bir de olur. bire bir olmaz. ikiye iki de olmaz.
Taşının rakibinden bir büyük olması.
Ve bu üç, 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 üçe kadar.
bire iki, ikiye bir.
Evet. Örneğin ben yine bu oyunlarda duracağım başınızda arkadaşlar. Bu şekilde kırmızı beyazı itebilir mi?
İtebilir.
İtebilir. İttim. Buradan bu sefer bu beyaz geldi. Bu da beni iter.
Hı hı.
Gördünüz mü?
Evet.
Şimdi benim taşımı dışarı çıkarttı. Bu bunu itebilir mi?
Bire bir itemez.
Birebir itemez. Bu da bunu itemez ama bu bunu iter.
İkiye bir iter.
Evet.
üçe bir de iter. Bu bunu itti buraya.
Hı.
Bu buna kaçacak. Bu bunu itecek. Bu şekilde oynanacak bir oyun.
Tamam.
Hamleleriniz bakın. Yani şuradasın ya. Bunu böyle gitmek yok. Aynı yönde. Ya böyle gidersiniz. Buradaysınız böyle gidersiniz ya da böyle gidersiniz. Bu şekilde. Yani aynı yöne gideceksiniz.
Tamam.
Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Evet.
Gayet anlaşılır bir şekilde anlattım herhalde. Bu neredeydi? Oyunumuzun adı Abalon. Abalon oyunu strateji oyunudur arkadaşlar.
Ne olsun?
O şey başkası üretmiş. Su, muadil gerçek olmayan oyun. Normal adı Abalon'dur bunun. Oyunun amacı şu arkadaşlar. Rakibimizin altı taşını oyun alanının dışına atan oyunu kazanıyor. Peki taşlarımız nasıl oynar? Ben buradayım. Buradan bir hamleyle buraya her yere gidebilirim.
Satranç.
İki taşlıysam eğer, iki taşlıysam yine aynı şekilde böyle, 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 böyle gidebilirim. Ama buradayken böyle gidemem. Aynı güzergahta gitmem lazım.
İkisi aynı anda hareket etmek zorunda mı?
Evet. Üçlü de olabilirim. Üçlü de gidebilirim. Bu şekilde.
Yapışık gibiler hareket ediyor.
Evet. Böyle gidebilirim. Dörtlü de gidebilirim. Hiç önemli değil. Dörtlü de gidebilirim. Ama oyunun kuralı şu şimdi. Ben bir taş geldim. Rakip bir geldi. Ben bir taş geldim. Şimdi ben oyunun e, rakibi ben nasıl atacağım dışarıya? Bunlarla atacağım. Ama oyun kuralı şunu söylüyor. Rakiple taşın aynıysa rakibi itemezsin. Oynatamazsın. Rakipten fazlaysa atabiliyorsun.
Hmm.
iki iki oldum. Atabilir miyim? Hayır. üç oldum. Evet.
Atabilirsiniz.
Hop attım. Rakip bir hamle yapması lazım. Şunu kurtarması lazım veya bunu kurtarması lazım. Bunu kurtardı. Ben buraya geldim. Bu sefer o beni itebiliyor. Bakın şu açıdan o beni itebiliyor. Anladık mı? Sonra ben buraya geldim. Buradayım. Buraya geldim. O işte kaçacak bir yeri bulamadı. Ben ne yapıyorum? Hop attı. Böyle gitti. Sıra ona geldi. O buradan geldi. İşte bir şey yaptı. Şimdi oyun kuralı şunu söylüyor. Rakip üçlü. Ben dörtlüyüm. Kuralımız şu arkadaşlar. Dörtlü hareket edebilirim. Ama rakip için benim kıstasım üçtür. Benim dört taşım da olsa rakibi itemem. Çünkü üçü üç sayılıyorum şu pozisyonda. Yani taşlar ya ikili olacak itmeniz için ya birli olacak. Yani üçü üç bunu itemez. Bu da bunu itemez.
Üç iki.
üçü iki olur. Ama üçü iki olma, şey, üçü üç olmaz.
Belli hocam, dört top oynayamıyorum. En fazla üç top oynuyorum.
Hayır hayır.
Oynarken de en fazla üç top oynuyorum.
Tamam, değiştirmiş olabilirler.
Ha, en fazla üç top.
E, üç, üç top oynayabilirim. Yani şunu unutmayın. dört zaten bir işinize yaramayacak. Rakibi itmeniz için e, fazla olmanız lazım. Bu şekilde itebilirsiniz. Tamam mı? E, başka altıda gidiyordu olay. E, hamle yapacaksın. Kaçmaya çalışacaksın. Bak, başka açılardan bakmak çok önemli. E, şöyle itemiyorum. Buraya buradayım. Hamle yapıyorum. Geliyorum. Rakip kaçtı. Hop yine ittim. Bu şekilde oynayacağımız bir oyun arkadaşlar. Geriye, öne, sağa, sola her yere gidebilirsin. Ama itme kuralı var. üç iki iter, iki biri iter, üç biri de iter. bir bir olmaz, iki iki olmaz, üç üç olmaz. Tamam. Sorusu olan anlaşılmıştır.
Yok hocam.